Bazen dulları görürdü, kadınları, gariban kadınları. Kırba taşıyorlar. Erkekler oturmuşlar, sohbet ediyorlar. Kadınlar ise su kırbası taşıyor. Kızardı birdenbire, dönerdi. Kadınların kırbalarını alırdı, sırtına kordu. Beraber taşırdı. Geçerken erkeklerin yanında, onlar taşıyorlar, siz oturuyorsunuz öyle mi gölgede? Gölgede konuşuyorsunuz, gıybet ediyorsunuz. Kalksanıza, kadınların elinden alsanıza. Bir gün bir hayvanın çöktüğünü, yükünün ağırlığından yürüyemediğini görünce hayvanın önünü kesecektir. Sahibine diyordu ki, sen Allah'tan korkmaz mısın adam? Bunun da senin gibi canı var. Bu da yorulur. Baksana hayvanın gözlerine hale gelmiş. Ona taşıtıyorsun. Ya bu yükler senin sırtına konsa da ne yapardın? Ona yemini ver. Ona suyunu ver. Allah'tan kork adam. Geliyordu sonra talimat çıkartıyordu. Diyordu ki bundan sonra yük hayvanlarına yüz elli kilodan fazla yük yükletilmeyecek. Hayvanın taşıyabilme gücüne göre. Aksi halde cezalandırırız diyordu. Doğrusu hesap soruyordu. Hesap soruyordu, hesap soruyordu. Önce kendine adam ol. Adam olan adam, adam ol diyordu kendine. Sonra etrafına hesap soruyordu. Gelin bakayım diyordu. Ne yapıyorsunuz? Bir hesap verin bakayım. Kaç Ömer çıkar dünyada? Bir daha Ömer çıkar mı acep? Ömer olmak kolay değil. Ömer hepimizi yıkayan bir su gibi değil miydi? İçimizi rahatlatan, bizimle hesaplaşan, Allah'ı unutma diyen bir adamı tutuyordu. Sana günde şu kadarcık para vereceğim. Senden bir ricam var diyordu. Buyurunuz efendim. Senden tek ricam var. Günde üç defa geleceksin yanıma. Kapı çalmadan içeri gireceksin. Diyeceksin ki Ömer unutma ölüm var. Başka bir şey istemiyorum senden. Günde üç defa ölüm var diyeceksin. Adam hay hay diyordu. Söylerim tabii ki. Günde üç defa ölüm var diyordu. Dördüncü gündü, beşinci gündü, altıncı gündü. Adam kapıda, aradan aylar geçecek. Bir gün adam gelirken Hazreti Ömer son kuruşunu verdiğinde daha gelmesen artık arkadaşım, daha gelmesen artık. Bir hatamız mı oldu efendim dediğinde yok yok hatan yok senin. Bugün aynaya bakarken beyaz bir tüy gördüm ben.
Anladım artık, ölüm bana hatırlatıyor ölümü, beyaz saçlarım. Senin gelmene gerek yok, yorulmana gerek yok dostum diyordu, geri çeviriyordu. Bana hatırlatıyor ölümü. Saçımdaki sakalımda beliren beyaz tüyler. Bizim her tarafımız bembeyaz olsa da ne yazık ki hatırlamıyoruz, hatırlayamıyoruz. Unutmak istiyoruz ölümü. Unutursak belki ölüm kaybolur, ölümün üstü örtülür sanıyoruz. Mezarlara gitmekten de kaçıyoruz ya, ne olur ne olmaz. Belki bazen bizi biri alır içeri kor diye mi korkuyoruz? Bu sözlerim kendi namıma, kendi adıma. Hazreti Ömer yürürken kadının biri tutuyor onu. İki büklüm. Yere iyice yaklaşmış. Hani piri fani olmuş deriz ya. Belki doksan, belki yüz, belki yüz on yaşında bir kadın. Elinde bastonla yürürken Hazreti Ömer'i görüyor. Dursana Ömer diyor. Hazreti Ömer eğiliyor. Kadın Hazreti Ömer'le konuşuyor. Ömer onunla sohbet ediyor. Buyurun teyzem, buyurun, buyurun. Gel oğlum, gel evladım, gel bakayım. Hazreti Ömer'in diz çöktüğünü, yaşlı kadınla aynı hizaya gelmek için çömeldiğini görürsünüz. Caddenin ortasında, sokağın bir kenarında Hazreti Ömer çömelir yere. Kadın konuşur konuşur, Hazreti Ömer dinler. Kadın Hazreti Ömer'in elinden tutar, Hazreti Ömer'i beraber götürür. Hazreti Ömer elini çekmez, gider onunla beraber. Uzun sürer sohbet. Bir dostu geldiğinde daha sonra der ki çok vakit ayırdın ona. Kim bu kadın ki? Bu kadar vakit ayırmana değer miydi? Der ki bu kadın kim biliyor musun? Tanıyor musun onu? Yok, bu Havle'dir, Havle. Hani beyni Resulullah'a şikayete geldi de Allah ayet indirdi. Bu kadın haklı, kocası haksızdır diye. Bu kadın Havle'dir. Sen bana diyorsun ki dinleme onu. Allah dinledi onu. Ömer nasıl dinlemesin onu? Allah dinledi. Ömer mi dinlemesin onu? Sonra döndü. Dostuna dedi ki dostum biliyor musun? Bu kadın bana ne dedi? Size ne dedi dediğinde şöyle diyordu. Bu kadın bana dedi ki Ömer unutma, sen dün deve çobanıydın.
Panayırda güreşirdin. Bugün halifesin, yarın toprağın altındasın. Adımına dikkat et. Garibanların, fakirlerin, yoksulların yanında ol, yoksa Allah perişan eder seni. Aynen bana öyle dedi. Ve doğru söyledi. Bu kadın dinlenmez mi dostum? Dinliyordu. Dinliyordu ve dinletecekti. Şu an bile dinletmiyor mu işte? Aradan bin dört yüz sene geçmiş. Hala dinletmiyor mu işte? Şu anda burada konuşurken mumla aramıyor muyuz? Bu ahlakı, bu ihtişamı, bu mükemmel hesap duygusunu, adamı adam yapan bu duyguları şu an dahi hatırlamıyor muyuz? Bulabilsek, yelesinden bir gölge geçse, o gölgeye bir sığınsak diye hatırlamıyor muyuz? Bir gün, bir gün Azerbaycan'dan helva getiriyorlar. O gün de Azerbaycan helvası meşhur. Hazreti Ömer'in helva tatlı severmiş. Helva da güzel helva, görüntüsü çok güzel. Bir dost tüccar helva getirdi. Helva masanın üzerinde, Medine'de de kıtlık yılları. Hazreti Ömer bir an baktı, dedi ki bu helva Medine'de bulunur mu? Hayır efendim dediler. Mümkün değil. Peki dedi, Medine'nin yoksul mahallesindeki insanlar bu helvadan yiyebilirler mi? Yok dediler ama siz çok seviyorsunuz diye. Çok pahalı bu. Sizin için özel getirildi efendim. Helvaya baktı, gülümsedi. Görüntün de güzel. Belli ki tadın da güzeldir. Yandakilerine baktı, söyler misin dedi. Müslümanları idare eden adam helvayı yiyecek. Halk ise yiyemeyecek. Bu adam yiyemez bu helvayı. Götürün dedi. En fakir kim varsa onların çocuklarına paylaştırın, helva yesinler bari. Efendim bir dilim, hayır diyordu. Bütün Medine halkı o dilimi yemedikçe Ömer yemez. Bütün Medine halkı yemeyeceğine göre Ömer de yemez. Hadi götürün. Hadi götürün diyen, nefse ve şeytana hadi git diyen. Doğrudur. Kendi Müslümanlığımızla, dünya insanların Müslümanlığıyla Hazreti Ömer'i bir kefeye koyduğumuzda, açık söyleyeyim, derin bir boşluğa düştüğümüzün, bir anafora yakalandığımızın farkında.